Hepinize merhaba. Yeni bir icatla karşınızdayız. Evet. Bu benim proje evim. Üstüne bir şey yaptım. Bakın. Aslında bu Deplamatic. Deplamatic 3000. Şarj bir pil bu. Bakın. Bakın. Çalışıyor. Şöyle yerleştirelim. Şu taraf şuna bakacak. Bakın. Böyle yerleştirdik. Şimdi açayım. Verdi. Bak çevirdim. Bakın. Kapıya bak, ben sallamıyorum. Bu cisim sallıyor. Evet. Birinci seviye, ikinci seviye, max seviye. Evet, max seviye bu. Bir de şunu takacağız. Bakın olacak mı bu? Şu ucundaki şeyi çıkartıp onu takıp bakın olacak mı? Hemen takıyorum. 3 2 1. Şu sesi şu kadar çıkartıyor, yuh. Takamadım, olmuyor. Ve ışığı var. Bakın. Saniye. Heh. Taktım. Bak. Niye bir yerde sıkıntı var ya?
Evet. Hı. Kameramız. Bunun videosunu tanıtmıştım. Hala çalışıyor. Şu taraf kırıldı da ben hallettim. Bak. Bak. Bakalım bir lira varmış. Bakın. Hiçbir şey yok ya. Bir saniye. Lan. Bu benim Twitch'teki canlı yayınım. Oğlum bu ne zaman, ben bunu ne zaman çekmişim? Evet. İçine neyse, bir videomuzun sonuna geldik. Ben çalışma prensibini anlattım mı? Bilmiyorum. Neyse bir daha anlatayım çalışma prensibini. Nasıl çalışıyor? Bir daha anlatayım. Sıkıntı falan çıkmasın. Arkada şarj edilen pil var. Şarj edilen pil. Bakın. Bak. Böyle bir şey lazım. Bakın. Böyle bir şey lazım. Bu el fanı. El fanının dizüstüsü. Dizüstü. Masaüstü el fanı. Evet, böyle yapıyorsunuz. Bunun çalışma prensibi çok kolay. Bu lazım işte. Bunun aynısından lazım. Farklı da olabilir. Ve bir şey böyle gibi. Bakın çalıştırdık mı? Bunu bir kez çevirin. Bak. Ben sallandırmıyorum. Bunu bu cihaz yapıyor. Bakın. Birinci devreye 2 2 güzel. 3 beklemiyormuş. 3'ten beklentim yok. Bunun gibi olmuyor. 3'e getireyim.
Beklentim var 3'ten. Bu ne oğlum? Sizi tanıştırayım. Deprematik 3000. Bak. Hakikaten deprem yapıyor. Evet. Evet. Evet, böyle bir şey ya. Ben o kameranın içindeki nasıl bir şey var? Ben şaşkınım. Neyse. O benim canlı yayınımdı. Evet. İçine göstereyim. İçini unutmayın. Evet. Çok ufaktan gözükmüyor olabilir. Da telefonun gibi büyük. Biraz pisti. Şu televizyon. Evet. Şu televizyon. Aslında televizyon gibi denilmez ama onun gibi böyle bir şey. Evet. Bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. 3, 2, 1, go.